Trafik zaten gitmiyor.
Olarak.
İsteseniz de gidemezsiniz.
Muhabire mi denk geldim ben, inanılır gibi değil.
Hadi gel, alacağım mı?
Selamlar.
Zaten trafik gitmiyor.
Fena yerde yakaladınız yalnız.
Yürüyeceğiz biraz daha. Hadi. Evet, İstanbul trafiğini yorumlayabilir miyiz?
Gel. Görüyorsunuz, yorum yok, söz yok.
Seviyor musunuz İstanbul'da araç kullanmayı?
<laughs> Ben çok seviyorum. Ben araba kullanmayı çok seviyorum.
Kaç yaşından beri araç kullanıyoruz? <laughs>
Babam çok küçükken öğretti. dokuz falandı. on sekizde ehliyet aldım. Arkadaşlar sizi koşturmak istemiyorum ama insanları da...
Gidemeyeceksiniz ki. Bekleyeceğiz şimdi. Biraz daha sohbet edeceğiz. Evet, geçen akşam zaten biraz sohbet ettiniz.
Eyvallah.
Tatilden vesaire başladı. Küpeleriniz bu arada dikkat çekiyor.
Teşekkür ederim. Arabada ne bulduysam taktım az önce. <laughs>
<laughs> Nelere dikkat edersiniz araç kullanırken?
Neydi? Kemer. Konuşmamam lazım.
Evet, dikkatimizi çekti.
Dikkatimi evet vermem lazım yola. Seviyorum ya ben size.
Yeni projeler konuşuyorsunuz, görüşüyorsunuz galiba.
Evet, bugün e, Haber izlediğiniz için rahatlıkla söyleyebilirim. İşte anlaştık, gidiyoruz.
Hayırlı olsun diyelim. Nereye gidiyoruz?
Son olarak.
Teşekkür ederim. <laughs> e, yolumuz neresi? Kapadokya. Gidiyoruz aynen. Kapadokya'ya gidiyoruz.
Çekimler başlıyor. Ne zaman tam?
Çekimler. Ee, bakalım. Bakalım sürpriz olsun.
Nasıl bir nasıl bir rol, nasıl bir karakter?
Ee, sürpriz olsun. Gerçekten sürpriz olsun. Çünkü ben, ben de birden hı- hızlıca oldu her şey. Ben de şu an bir şey konuşmayayım. Yanlış olmasın. Ee, dikkat. Dikkat.
Peki son olarak son açıklamanızı sorsaydık pek kendinize göre birini bulamadığınızı söylemiştiniz.
Dikkat.
Birkaç gün geçti ama bu kadar kısa zamanda da <laughs> biraz zor.
Birazcık viral oldu.
Müsait bir zamanda röportaj
Bir açıklama getirmek ister misiniz?
Olur.
Kendime göre birini bulamadığımı söylemedim aslında. Neden yok dediniz? Ben de kalmadı dedim.
Kalmadı dediniz, yani kalmadı dediniz esasında.
Kalmadı hani yani. Kimse de üstüne alınmasın. Bence kendi...
Türkiye'de mi kalmadı yoksa dünyada mı? Çünkü Türk erkeklerinin dışına çık çıkabilir miyiz?
Ay bilemiyorum. Ben bir spesifik bir şey demedim.
Yabancı bir damat, yabancı bir sevgili.
Hmm. Vallahi şu an işe odaklandım. Ama yani o fikrimde de hemfikirim, arkasındayım lafımın yani arkasındayım.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Tamam. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.
İyi akşamlar.
Kendinize siz de iyi bakın.
Hoşçakalın.